Merhumun ruhu için ve bilhassa Allah rızası.
Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala bu genç Yakup kardeşimize ve cümle ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Kur'an-ı Kerim'de kullu nefsin zâikatul mevt buyurulur. Rabbimiz sözlerin en doğrusunu, en hayırlısını söyleyendir. Biz ona yakinen iman etmiş mümin kullarız elhamdülillah. Yakup kardeşimiz Allahu Teala'nın emriyle onun emrettiği şekilde dünyaya geldi, emrettiği yerde dünyaya geldi. Onun belirlemiş olduğu süre dolunca da onun emrine uyarak buradan ayrıldı. Şimdi hayatta iken bunun kıymetini, kadrini bilerek onun emrettiği şekilde yaşamaya gayret edelim. İbret alalım, ders çıkaralım ve iyi çalışalım inşallah. Rabbim kılacağımız namazımızı, yapacağımız duamızı kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah için namaza, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaat, merhumu nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Merhuma ve cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Peygamber'e selavat.
Nereye gidersin? Göbeğe gidiyor, göbek. Ana kurban olsun. Yavrum beni nereye